Maymunlar neden muz yemeyi sever? Merhaba minikler. Bugün çok merak edilen bir soruyu cevaplayacağız. Maymunlar neden muz yemeyi sever? Hazırsanız, ormanın derinliklerine doğru bir keşfe çıkalım ve bu lezzetli sırrı çözelim. Muzlar çok tatlıdır. İçlerinde bolca şeker bulunur. Bu şeker, maymunlara enerji verir. Ormanda oyun oynamak ve ağaçlarda sallanmak için enerjiye ihtiyaçları var, değil mi? Muz ağaçları, maymunların yaşadığı ormanlarda sıkça bulunur. Bu, maymunların muzlara kolayca ulaşabilmesi demek. Muzlar sadece tatlı değil, aynı zamanda çok besleyicidir. İçlerinde vitaminler ve mineraller bulunur. Bu sayede maymunlar sağlıklı ve güçlü kalır. Yani muz yemek, süper güç kazanmak gibi.